Geçen hafta Gündoğan Küçükbük Koyu'nda deniz kenarındaki otel inşaatında yol yapmak için yürütülen çalışmalar esnasında kamyonlarca hafriyat deniz kıyısına ve denize döküldü. İş makineleri ve kamyonlarla denize hafriyat dökülmesi çevreciler tarafından görüntülendi. Bodrum'u ayağa kaldıran görüntülerle ilgili Bodrum Belediyesi harekete geçti. Firmanın faaliyetleri durduruldu. Başsavcılık soruşturma başlattı. Yapılan incelemeler sonrası firmaya para cezası uygulanırken söz konusu alan eski haline dönüştürülene kadar firmanın çalışma izinleri iptal edildi. Bodrum Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hafriyat dökümüyle ilgili resen soruşturma başlatıldığı öğrenildi. İnşaat faaliyetini yürüten firma, döktüğü hafriyatı kaldırmak için çalışmalara başladı. İş makineleriyle kamyonlara yüklenen hafriyatlar denizden ve deniz kıyısından kaldırıldı. Hafriyatın döküldüğü alanda temizlik çalışmaları sürerken Bodrum Belediyesi ekipleri her gün kontrollerini sürdürüyor. Belediye görevlilerinin 15 gün boyunca sahilde inceleme yapacağı ve hafriyatın tamamen kaldırıldığını tespit ettiklerinde firmaya yeniden çalışma izni verileceği öğrenildi.